Komutanım hayırlı sabahlar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
İşçilerimizin babası ne haber?
Hoş geldiniz efendim, hayırlı sabahlar, hoş geldiniz.
Günaydın, günaydın. Komutanım ne haber?
Bu kurum bir sene sonra 70 yaşında. Bu kurum benden evvel de her dönem evvela devletten yana, Türkiye'den yana, sonra temsil ettiği işçilerden yana.
Bravo.
Yani bu hep böyle olmuş. Türkiye varsa sendika var, parti var, dernek var, oda var. Türkiye yoksa hiçbir şeyin anlamı yok.
Özellikle silahlı kuvvetlerimiz için gösterdiğiniz ilgiye, alakaya, desteğe ben canı gönülden teşekkür ediyorum. Her zaman biz sizi yanımızda hissettik. Gerçekten burada ülkemizin egemenliği, bağımsızlığı için bir tarafta güvenlik, savunma, diğer taraftan da ekonomik bağımsızlığımız için işçilerimizin gücü. Biz her zaman söylediğimiz gibi, her yerde söylediğimiz gibi inancımız gereği, milli manevi değerlerimiz gereği biz alın terine, emeğe karşı son derece saygılıyız. Onların işte hakkını, hukukunun uygun şekilde mevcut şartlarda, mevcut imkanlarda en iyi şekilde karşılanması için de bildiğiniz gibi hükümetimiz, devletimiz efendim elinden geldiği gayreti gösteriyor. Zaten Sayın Cumhurbaşkanımız bu konuları yakinen bilen ve takip eden bir şahsiyet. Elinden geldiği kadar da bu işçilerimiz yanında olduğunu her zaman her şekilde ifade etti, ifade etmeye devam ediyor. Dolayısıyla biz ister yurt içinde, ister sınırlarımızın ötesinde ülkemizin ve milletimizin, asil milletimizin savunması için, güvenliği için yaptığımız çalışmalarda daima bu sizlerin, işçilerimizin de bizimle beraber olduğunu her zaman hissediyoruz. Millî Savunma Bakanlığı bünyesinde bulunan işçilerimizin de refahı için, rahatı için, huzuru için, güvenliği için elimizden gelen ne varsa bütün imkanlarımızı seferber etmiş olduğumuzu da bilmenizi istiyorum. Onlar bizim kardeşimiz, onlar bizim için ayrılmaz, onlar bizim ayrılmaz parçamız. Mehmetçiğin eğitimi, Mehmetçiğin kondisyonu, Mehmetçiğin bilgisi, tecrübesi çok önemli. Ve fakat aynı zamanda onun da elindeki araç, gereç, silah, mühimmat çok çok önemli. Dolayısıyla elindeki bu aracı, gereci, silahı yapanların da işçiler olduğunun tamamen bilincindeyiz ve onların da gayretlerini her zaman takdirle karşılıyoruz.